Ne İslamiyet'te ne de kültürümüzde olmamasına rağmen son yıllarda cenaze evlerinde taziye yemeği dağıtılması bir şekilde mecburiyet oldu. Bu çok uzun zamandır tartışılan konu içinde Aksaray Valiliği bir ilke imza attı, yasak getirdi. Bakın yasağa Aksaraylılar ne dedi?
Son zamanlarda Türkiye genelinde garip bir uygulama var. Cenazesi olanlar gelenlere yemek ikram ediyor.
Biz lale bale olarak veriyoruz. Yapılıyor evlerde eski adet.
Ziyafet yeri mi, matem yeri mi?
Mezarlıktan gidildiği gibi hemen yeme içmeye düşünülüyor gibi oluyor.
Nasıl olduysa oldu, cenaze evlerinde verilen taziye yemeği şart, mecburiyet haline geldi.
Acıyı paylaşma duygusundan bir yemek merasimine dönen bir cenaze törenleri görüyoruz. Bize yakışmıyor bu.
yirmi yaşında kazayla bir oğlu öldü. Onun telaşesine düşüyor yemek vereceğim diye. Günah değil mi?
Herkes dertli, herkes şikayetçi. En çok da cenaze sahipleri.
Cenaze sahipleri cenazelerini toprağa verdikten sonra acılarını bir kenara bırakıyor, taziyeye gelenlere yemek dağıtıyor. Hatta pek çok kişi bunun için kredi çekip borca giriyor.
Bir insanın cenazesi varsa bize düşen gidip orada dua okumak, başsağlığı dilemek, hemen e, vazifemizi yaptıktan sonra oradan ayrılmak.
Cenaze sahiplerinin yemek vermesi dinimizde de caiz değildir.
Aksaray Valiliği o tuhaf, hatta dinen de caiz olmayan ikram için bir ilke imza attı.
Tepki çeken bu uygulama nedeniyle Aksaray Valiliği harekete geçti. Yayınlanan genelgeyle birlikte cenaze sahibinin taziye yemeği vermesi kaldırıldı.
İlçelerimizde, merkezde, köylerimizde cenaze sahiplerinin yemek vermesini ortadan kaldırıyoruz, yasaklıyoruz.
Çok güzel bir teşebbüs. Allah razı olsun valimden.
Aksaray genelinde yarından itibaren cenaze evlerinde taziye yemeği dağıtılması yasak olacak. Uymayana da cezai yaptırım uygulanacak.
Yemek yenmeye gitmez, o eve yemek götürülür.
Eskiden öyleydi.
Ha, mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bunu diyor zaten.
Atalarımız üç gün
Peygamber Efendimiz de bunu söylüyor.